Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Eymen Oyunu kanalından Eymen. Bugün sizlerle beraber Süpermarket Simülatör oynayacağız. Ee, bayağıdır video gelsin. Bayağı video geldi. Ee, şey videosu geldi. Ne videosu gelmişti? Pres makinesi videosu geldi. Çok hastayım arkadaşlar. Bu videoyu biraz az çektim. Çekeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Dil seçimi Türkçe. Tamam dedik. Etrafa bakın. Hareket et. Kutuyu alalım dedik. Bunu yerleştiriyoruz. Evet, çöpe de attık. Şimdi etiket ayarlarını yapacağız. Fiyat ayarlarını. Hmm. altı tane enerji gidiyor. Tamam. bir altmış dokuz yaptık. Mağazayı açtık. Mağazayı kapattık mı, açtık mı? Evet, kapattık, açtık. Ah, abone olup like atmayı unutmayın. Çok hastayım. Ya nasıl bu sepet ya? Sepet. Tamam. kırk üç yirmi. Pardon, kırk üç yirmi dört. yirmi beş vereyim. üç yirmi dört. üç yirmi dört.
Aha.
Ya diğerlerinden de alalım. Para var. Hepsini hızlandırdım, evet. Merhabalar, dükkanımıza bekleriz. Adam içimden geçti lan. Ya burayı kim pisletti ya? Kuru raf ne? Ha, bura mı?
Alabildiğince kar etmeye çalış. Hayır, dükkan açık. Tamamdır. iki doksan dokuza satışlarınızda. Bir saniye ama bir dükkanı kapatmam lazım şu anda. Şu anda. Tam kapattık. Çık lan dükkan. Oğlum daha gelmesene. Polis ya. Neyse polise bir şey denmez. seksen üç seksen.
Aha.
Polis abla merhaba. beş nokta doksan sekiz. O ses neydi? He? Sıfır dolar tamamdır sağ ol. Oy, bir dolar bahşiş, çok iyisin. Ay bahşiş kutusu da var. Oy bayağı var yalnız. Ya şunu düz üç yapak ya. Ve üç yapınca işte enerjim bir oluyor. Neyse abi iki doksan dokuzdan devam. Lan nasıl attınız oğlum bunlar ya? Ters döndürmüşler. Benim de hani kutu vardı. Ha, kutuyu buraya atmışım arkadaşlar. Kutu elimde çünkü müşteriler giriyor. Kahve, kahve. Bunları ayarlayacağım. Abi bir dur ya, biz de biliyoruz ayarlamayı. Piyasa fiyat dört yirmi beş. O zaman biz de İyi de biz piyasa altında satarsak. Ha biz fiya-, piyasa fiyatının üstünde satamıyoruz. Doğru mu anladım? Tamam biz de piyasa fiyatından satarız o zaman. Üstüne satınca enerji alıyor. Ben o enerjilerle şey alıyorum. bir yetmiş beş. Tamam hadi açıyoruz dükkanı. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Gel abi gel abi gel abi. Buraya kirleteni bulacağım. Evet burada laptopum var. Bahşiş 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 kutusu. Hoş geldiniz. Gel abi gel abi gel abi. Aa burada oyun dükkanı. Hoppa gördün mü nasıl atladım. Abim ablam bir bahşiş be. yetmiş beş git hemen hadi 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 millet geliyor ablam. Oy şu abla bayağı alışveriş yaptı ha. Ablam neler aldın? Oy. Ah, sekiz seksen yedi.
Aha.
Oy bir dolar bahşiş. Ama o gözükenden değil herhalde çünkü.
Aha.
üç tane üç yüz. üç yüz. Bu arada bahşişe geliyor ha. Her gelen bahşiş atıyor. Ablam senden de beklenir bahşiş. Bak on dolarlık alışveriş yapıyor.
otuz dokuz, otuz iki. Tamam git. Bahşiş. Atmadı neyse. elli sekiz. elli sekiz. Oy attı. Abi şöyle bir yok mu ya kağıt paralı bahşiş? beş on dokuz. Oy attı. bir on yedi, bir yedi pardon. sekiz elli, sekiz elli. Tamam bu da attı bahşiş. Oğlum çok iyi ya. Evet, gelin. Abi, abim bir de mandalina, mandalina taze. Evet işte bu abim. Gel abim. on dört doksan üç. Yine ikizler. Hmm. Oy yine attı. Oğlum bayağı bahşiş var. Abi ne oluyor? yedi. bir. Hmm. Tamam ürünler azalıyor, haberiniz olsun. yedi bir. Hmm. kırk bir seksen iki yetmiş beş dur lan. yetmiş beş seksen beş seksen beş git git, üç dolar bendensin. Abi abla sırada lütfen telefona bakmayalım. Bir dolar bahşiş gelir senden, yes. kırk sekiz kırk sekiz otuz bir. Tamam git. Oy bu da başlattı. Tamam kapatıyoruz dükkanı. Kalem çeviriyor. Zombik. bir altmış dokuz. Şimdi bir bahşiş kutusuna bakalım. üç, üç doksan dolar mükemmel. Şimdi buradan lisans diyeceğiz. Lisans ikiyi alalım yirmi dolara. Lisans iki daha çok yemek. Genişleme. Oy bölüm bir diyor, bölüm iki diyor, bölüm üç diyor. Bunlar ne lan? Alacağız bunları. Ama boş kutular atmak bedavaymış ya. Kasiyer kiralıyoruz bak onun seviyede. Depolama on birinci seviyede. Bölüm bölüm olacak yine. Tamam mı? Günü bitir. Geceleri yeni müşteri gelmeyecek. Günü bitirdik.
Toplam kar altmış sekiz dolar. Çok iyiyiz. Mağazam iş yapıyor arkadaşlar. Şimdi bugün yeni ürünlerimiz gelecek. He, şimdi yirmi bir, elli dokuz lira çay. Çay elli dokuz. Oha oğlum elli dokuz çok ha. Şimdi dört tane ıı, meyve, dört tane normal diğerlerinden. iki elma, iki tane e, portakal. <sighs> iki dolar mı? Şeker iki dolar. Yok oğlum lan. Bir tane şey alalım. Bir tane de makarna alalım. Yağ ve makarna arkadaşlar. İnsanlar yemek yapsın ya. Bizim bizim artık yani zincir market olacağız. İnsanlar bizden yemek yapacaklar bizim şeyde. Yağ önemli yemek için. E, yemeğin kendisi de yemek için önemli. Polis abla merhaba. Merhaba merhaba. Dur la la dur la. Oraya niye gittin ki? Geri alamıyor mu seni? Geri alayım ya. Geri alayım. Alamıyor mu? Geri gel ya. <laughs> Geri gel geri. Heh. Abi merhaba. Açacağız dükkanı. Biraz bekleyin. Gün bitecek gerçi de. Biz açana kadar. Şunu da alalım. Bunları da dizdik. Tamam. Şimdi bunlara geldik. Bu neymiş? Bu yağ. Oğlum keşke iki tane daha alsaydık. Biz niye iki tane şey aldık ki? Yağ var ya pahalı. üç doksan dokuzdan satacağız ya. üç doksan dokuz. Burada da makarna var. sıfır dört mü lan? Oğlum ben buna otuz dolar ödedim. bir yirmi dokuz. bir yirmi bir otuz değil, yirmi yirmi dokuz tamam. Bir dakika ya abi, iki şey tane, iki tane daha şey alak ya. Bir tane abi çay alayım mı? elli dokuz dolar ama ya. Çay aldım. Çay aldım. Bir tane de kahve aldım yemeğin yanında. O para yetmiyor. on dolarlık bir şey almam lazım. Hadi şeker alayım ya. iki dolar ya. Tamam bunlar gelsin biz biraz gidelim. Etrafa bakalım. Evet yine reklamlar. John Wick. Dekor taşımak için dokunun veya basılı tutuyor. O iyi yeri ya. Evet burası bizim depolama yerimiz. on birinci seviyede açılıyor. Şimdi biz kaçıncı seviyedeyiz? iki mi? üç mü? Kaçıncı seviyeyiz oğlum biz?
Seviyemiz yazmıyor arkadaşlar. Ee, buralarda böyle. Evet. Buraya yine oyunun reklamı var. Ah, ah, tıt tıt tıt. Bura bizim dükkan. Çok güzel gözükmüyor mu ama ya? Graz diyor. Aa, burada saha var. Beşinci level. Hayır ya, şimdi giriyorum. Şimdi giremiyor mu? Beşinci level ya, yapma. Kapıyı açın ya abi ya, oynayayım. Üzdünüz beni yalnız. Beşinci level. Niye beşinci level? Burada büyük bir bina var. Bura banka olabilir de abi hiçbir şey gözükmüyor ki. Adamlar reklamı her yere koymuş. Aa, arkada da basketbol sahası var. Yok, bura basketbol sahası değil. Müzik shop diyor. Neyse arkadaşlar, şimdi şunu hemen hızlandıralım. Geldi. Geldi arkadaşlar şeylerimiz. Kadrolarımız diyecektim. Bunun var ya birim fiyatı. Oo! Üstü filan da doldu. dört doksan dokuz mu? Abi ilk defa bu kadar pahalı bir şey görüyorum. dört doksan dokuz. Tam iki dolar kar yapıyorum. Abi iki dolar nedir ya? altmış lira kar yapıyorum. Evet, en ucuz şeker. Abi iki dolara aldım ya. bir doksan dokuzdan satıyorum ama. Oha oğlum. Şekerin bir kolisi şekerin toplam kutusundan, bak dur dur öyle değil, dur dur. Yapacağız bak şimdi. Şekerin tanesi bir doksan dokuz, tamam mı? Şekerin tanesi bir doksan dokuz. Ama buraya geliyoruz. Şeker iki dolar arkadaşlar. Toplam iki dolar ama tanesini ben bir doksan dokuzdan satıyorum. Siz hayatınızda böyle kar gördünüz mü ya? Evet, çok müthiş ama burayı pisleteni bulacağım. Temizleyemiyoruz zaten. Evet arkadaşlar, şimdi günü açalım fakat devamı ne zaman? Devamı bir sonraki bölümde. Bir sonraki bölümde bunları yine satacağız. Farklı reyonlar alacağım. Şurada zaten gözüme çarptı. Bakın su. Böyle bakın suyu gördünüz mü? Suyun yanında görüntüle yazıyor. Görüntülerin üstünde buzdolabı var. Buradan büyüteceğiz. Bunlar daha yapamayız. Ee, şey diyeceğiz. Ha, mobilya. Bak burada tekli meyve rafı, ikili meyve, çift kurutma, buzdolabı ve dondurucu var arkadaşlar. Ee, bu dondurucudan şeyler alacağız işte. Dondurma olsun filan onları alacağız. Ama ne zaman? Bir sonraki bölümde, bölümlerde. Neyse arkadaşlar, e, şöyle bir poz verip kapatalım. Abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.